Ekrem İmamoğlu İBB yönetimine gelir gelmez çalışmaları durdurdu. Levazım Dolmabahçe Tüneli'ne 3 yıldır çivi çakılmadı. İstanbul trafiğine nefes aldıracak proje çürümeye terk edildi.
40-50 bin araba geçecek bir yerde niye bu kadar para harcayalım?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı CHP'li Ekrem İmamoğlu proje durdurdu, yatırım çürümeye terk edildi. Burası Dolmabahçe Levazım Tüneli.
Yeni yönetim görevi devraldıktan sonra üzülerek durdurduklarını gördük. Sonrasında durdurmadık açıklamaları yapıldı. Devam ediyoruz açıklamaları yapıldı. Fakat yine yaptığımız inceleme neticesinde durdurulduğunu gördükten sonra başka bir açıklama yapılamadı.
7.8 kilometrelik tünel çalışması tamamlansaydı İstanbul trafiği nefes alacaktı. Taksim, Kabataş ve Kağıthane yönünden gelen araçlar Zincirlikuyu, Levent, Etiler ve Ortaköy yönüne kesintisiz ulaşabilecekti.
AK Parti döneminde başlanan ve 220 milyon lira yatırım yapılan Levazım Dolmabahçe Tüneli projesi CHP'li İBB yönetimi tarafından tamamen durduruldu. Tünel projesinde 3 yıldır çivi dahi çakılmadı. Levazım Dolmabahçe arasındaki yolculuğu 70 dakikadan sadece 5 dakikaya düşürecek tünel projesi kaderine terk edildi.
40-50 bin araba geçecek bir yerde niye bu kadar para harcayalım?
Aslında bilime, tekniğe uymayan açıklamalarla da yapılan yanlış savunulmaya kalkıldı.
Yıllık 200 binin üzerinde aracın, yeni aracın trafiğe katıldığı bir kentten bahsediyoruz. Ve bu kenti yöneten Büyükşehir Belediye Başkanı çıkıp diyor ki efendim 50 bin tane arabanın geçeceği tünele niye yatırım yapalım? Siz eğer bu kentin en temel sorunu olarak görülen trafik problemiyle ilgili yatırım yapmayacaksanız bu parayı nereye harcayacaksınız? Veya nereye harcadınız?
AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe İmamoğlu'na seslendi, trafik projelerini sordu.
Kayıp 1000 gün olarak ifade ettik İstanbul'un 3 yılını. Bu 1000 gün içerisinde İstanbul'un ulaşımıyla ilgili ürettiğiniz proje, hayata geçirdiğiniz proje, başladığınız proje hangisidir? Levazım neme lazım diyen Büyükşehir Belediyesi yönetimine 2023'te de 2024'te de hem İstanbullular hem Türkiye'liler siz de bize lazım değilsiniz diyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.